İkinci bildirimize geçebiliriz. İkinci bildirimizi İlyas YILMAZ hocamız gerçekleştiriyor. Buyurun İlyas hocam. Sözü size verelim.
Hocam merhabalar, sesim geliyor mu?
Geliyor gayet iyi hocam. Buyurun.
Ee, ben e, öncelikle kendimi tanıtayım hocam. Bingöl Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Doktor İlyas Yılmaz ben. Ee, bugün size e, Avrupa Birliği ilerleme raporlarında özellikle bin dokuz yüz doksan sekiz yılından günümüze kadar olan süreçte e, muhasebe ve denetim alanında yaşanan gelişmelerin bu raporlar üzerinden değerlendirilmesi e, konusu altında e, bir bildiri sunacağım. Ben öncelikle ekranımı bir paylaşayım sizlerle. Şöyle. Paylaşabildim mi hocam? Görünebiliyor mu?
Henüz gelmedi hocam.
Bir saniye hocam. Bir saniye hocam. Biraz karıştı şurada.
Hı.
E, şu an payla geldim hocam slaytım.
Ge- Şu an geldi hocam.
Tamam hocam. Şimdi hocam öncelikle e, kısaca Avrupa Birliği'nin e, oluşum sebebiyle ilgili bir e, bilgi verdikten sonra e, devam etmek istiyorum. E, raporlar açısından muhasebe ve denetim alanında yaşanan gelişmelere. Özellikle bilindiği üzere İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da büyük bir yıkım oldu. Bu yıkımı telafi edebilmek, işte e, yıkımın sonuçlarını ortadan kaldırıp tekrar Avrupa'yı imar edebilmek, sağlıklı ve yaşanabilir bir e, yer haline getirebilmek için Avrupa'daki ülkeler e, bir çözüm arayışı içerisine girdiler ve bu çözüm arayışı sonucunda Avrupa Birliği adı altında işte Avrupa ülkelerinin siyasal, sosyal, ekonomik kaynaşma ile dayanışma projesi olarak kabul eden Avrupa Birliği'ni kurarak bu e, Avrupa İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yıkım sürecine yönelik bir çözüm önerisi geliştirmiş oldular. Tabii bu birlik zamanla büyüdü, gelişti, yeni üyeler katıldı ve katılmasıyla birlikte birçok ülkede, dünyada yaşayan insanların aynı zamanda birçok ülkenin de ilgi odağı haline geldi. Özellikle çeşitli sebeplerden dolayı kendi ülkelerinde yaşam standartları düşük olan insanlar ile ülke olarak standartları düşük olan ülkeler işte bu birliğe katılarak işte insanlar bu Avrupa Birliği ülkelerine göç ederek standartlarını yükseltmek ya da ülkelerde bu birliğe katılarak vatandaşlarına, bireylerini standartları yüksek bir yaşam sunabilmek için çaba gösterdiler Sayın Hocam.
böyle olunca da e, birçok ülkedeki, e, dünyadaki ülkelerin ya da insanların göz bebeği haline gelmesi sebebiyle Avrupa Birliği birçok ülkede aynı zamanda günümüzde bu birliğe girmek için çaba harcıyor. Bu ülkelerden biri de bizim ülkemiz. Yalnız bu ülkelere aday olmak isteyen e, ülkeler bin dokuz yüz doksan üç yılında Avrupa Konseyi tarafından Kopenhag'da belirtilen e, çeşitli kriterler var. Bu kriterlere ne yapmaları gerekiyor ön koşul olarak? Uyum sağlamaları gerekiyor. Bu koşullarda genel olarak Kopenhag kriterlerine baktığımız zaman ise aday ülkelerin demokratikleşme, insan hakları ve azınlık haklarının, azınlık haklarının korunması gibi çeşitli neler var? Kriterler var. Ülkemizde de özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Helsinki'de gerçekleştirilen Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde Türkiye'ye A B'ye girmek isteyen diğer aday ülkelerle eşit aday olarak kabul edildi bu e, konferansta. Bu zirvede daha doğrusu. Bu gelişme sonrasında da ülkemiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılından günümüze kadar olan süreçte gerek Kopenhag kriterlerini yerine getirmek, gerekse de e, Avrupa Birliği'nin diğer e, kriterlerini yerine getirmek açısından birçok yasal düzenlemeye girmiştir. Bu yasal e, düzenlemeler çerçevesinde de e, Avrupa Birliği aday ülkelerin her yıl e, çeşitli konularda ekonomik, siyasal ya da e, sosyal açıdan vesaire e, gelişimlerini ne yapıyorlar? E, ilerleme raporları dediğimiz raporlarla takip ediyorlar. Şimdi bizim ülkemizde de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tam e, aday ülke statüsü verilmesi nedeniyle e, Avrupa Konseyi tarafından her yıl ülkemize yönelik ilerleme raporları yayınlanıyor. Dediğim üzere bu raporlar incelendiği zaman ekonomik, e, siyasal e, ve sosyal açıdan birçok başlığı var. İlgili e, literatüre baktığımız zaman bu başlıklar içerisinde çeşitli alt başlıklardan oluşturmakta ve bu alt başlıklara bağlı olarak da ilgili e, alan olarak ilgili kişiler tarafından bu gelişmeler takip edilmektedir. Şimdi kendi alanım muhasebe ve denetim olduğu için Sayın Hocam, muhasebe ve denetim alanı ile ilgili e, bu raporları inceledim ve özellikle Avrupa Birliği ülkemizde yaşanan muhasebe ve denetim alanındaki gelişmeleri dışarıdan bir e, gözle takip ettiği için e, neler yaşandı bin dokuz yüz doksan dokuz, özellikle doksan dokuz yılında tam aday ülke statüsünün verilmesinden sonra ülkemizde e, bu ilerleme raporlarında inceledik. Şimdi bu sonuçlara bakacağız hocam. Özellikle bin dokuz yüz doksan sekiz ve doksan dokuz yıllarında muhasebe ve denetim alanında e, ilerleme raporları açısından e, incelendiği zaman muhasebe ve denetim alanında herhangi bir konu söz konusu, yani herhangi bir açıklama yer almamış. Sadece iki bin ve iki bin bir yılında yayınlanan raporlarda Avrupa topluluğu ile muhasebe ve denetimle ilgili Türk mevzuatı arasında çeşitli farkların ya da aykırılıkların olduğu belirtilmiştir. iki bin iki yılında yayınlanan raporda ise S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu tarafından iki bin üçte yürürlüğe girecek olan iki tebliğin yayınlandığı dikkat çekilmiş. Özellikle bu tebliğler yüksek enflasyon dönemlerinde sınırlı sorumlu şirketler ile Konsolide finansal tabloların muhasebe standartlarına yönelik tebliğler. Ayrıca Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu kurularak ulusal muhasebe standartlarının belirlenmesi ve yayınlanması amaçlanmış olup bu gelişmeler Avrupa Birliği tarafından olumlu karşılanmıştır. Özellikle burada dikkat çeken nokta ülkemizde hazırlanan finansal tabloların herhangi bir standart çerçevesinde, uluslararası standart çerçevesinde hazırlanmaması ve buna bağlı olarak da Türkiye Avrupa Birliği tarafından e, önerilen uluslararası finansal raporlama ve denetim standartlarını dikkate alınarak finansal tabloların hazırlanmasını istediği için Türkiye'de buna uyum sağlamak için iki bin iki yılında Sayın Hocam görüldüğü üzere Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu'nu kuruyor. Yani e, bu kurul çerçevesinde ulusal e, standartlarımız belirlenecek ama ulusal standartlarımız aynı zamanda uluslararası standartlarla da uyumlu olması amaçlanmıştır ve bu durum da Avrupa Birliği tarafından olumlu karşılanmıştır. Ayrıca iki bin üç yılında yayınlanan raporda ise muhasebe alanında S P K'nın denetim şirketlerinin bağımsızlık ve işleyişine yönelik bir tebliğ yayınladığı da raporda dikkat çekilmiştir. iki bin dört yılında yaşanan gelişmeler raporda şöyle bahsedilmiş. Özellikle Sermaye Piyasası Kurulu tarafından otuz üç tane uluslararası finansal raporlama standartından oluşan sermaye piyasalarında muhasebe ve finansal raporlama standartlarına yönelik bir tebliğ yayınladığı görülmektedir. Ayrıca Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu'nun işleyişine yönelik iki bin dört yılında ise bir yönetmeliğin yayınladığı raporla belirtilmiştir. iki bin beş yılında yayınlanan ilerleme raporlarında muhasebe ve denetim alanında dikkat çeken gelişmeler ise şöyle. Öncelikle Avrupa Birliği müktesebatının mali raporlama konusunda yıllık ve konsolide, konsolide tabloların sunumuna ilişkin ortak, orta ve küçük ölçekli işletmelerde dahil uluslararası muhasebe standartlarının uygulanmasının zorunluluğu, denetçilerin yetkilendirilmesiyle mesleki yeterliliği ve bağımsızlık gibi konularda düzenlenme yaptığı olduğu konusu açıklanmıştır. Türkiye Muhasebe Standartları alanında bazı gelişmeler kaydettiği raporda vurgulanarak Türkiye'nin uluslararası muhasebe standartları ile uluslararası mali bildirim standartlarındaki ilerlemenin sınırlı olduğu kaydedilmiş. Ayrıca Türk Yeknesak Muhasebe Çizelgesi ve Vergi Usul Kanunu çerçevesinde hazırlanan finansal tabloların uluslararası mali raporlama standartlarına göre hazırlanması durumunda aralarında önemli farklılıklar olduğuna dikkat çekilmiştir. Türkiye Muhasebe Standartları Kurulu'nun S P K bünyesinde kurulmasıyla birlikte kurulun düzenleme çerçevesinin ve idari kapasitesinin yetersizliği de aynı zamanda vurgulanmıştır. iki bin beş yılında yapılan e, bu e, tespit önemli. Özellikle bizde ülkemizde e, muhasebe açısından genellikle hocam kayıtlar vergi e, odaklı, vergi usul kanunu odaklı olarak e, tutulması sebebiyle dikkat edilirse iki bin beş yılındaki e, açıklamada Avrupa Birliği buna karşı çıkıyor. Yani diyor ki finansal tabloların uluslararası standartlara göre hazırlanması ile vergi e, usul kanununa göre hazırlanması karşılaştırıldığı zaman finansal tablolar arasında fark çıkması sebebiyle biz bu durumu istemiyoruz açıkçası. Bunu söylüyorlar. Yani daha ziyade e, hazırlanan finansal tabloların uluslararası standartlara göre hazırlanmasına vurgu yapıyorlar.
iki bin altı yılında yayınlanan raporda ise Türkiye'nin genellikle işte e, uluslararası standartlar konusunda e, Türkiye Muhasebe Standartlar Kurulu'nun çalışmalarına devam ettiğini, e, bu sebeple de sınırlı sayıda da sınırlı da olsa bir ilerleme kaydettiğini belirtiyor. Aynı, aynı zamanda istenilen düzeyde de değil. Ayrıca Türkiye'de vergi odaklı bir muhasebe sisteminin olması nedeniyle genel kabul görmüş muhasebe ilkeleriyle uyumlu bir muhasebe çerçevesinin bulunmadığı raporda yer alan bir diğer konu. Ayrıca e, e, Türkiye Muhasebe Standartları e, Kurumu'nun kendi binasına taşınması, idari kapasitesinin artırılması gibi durumlar e, olumlu karşılanan bir durum. S P K Bağımsız Denetleme Standartları Tebliğini iki bin altı yılında yayınlıyor ve bu tebliğ ile uluslararası denetim standartları kabul edilmiş oluyor. iki bin altı yılında artık denetim alanında da e, S P K tarafından e, özellikle bağımsız denetime yönelik uluslararası standartların kabul edilmesiyle birlikte iki bin altı yılından itibaren e, uluslararası denetim standartları ülkemizde uygulanmaya başlamış. E, bu da dikkat çeken bir diğer önemli gelişme. iki bin yedi yılında yayınlanan raporda muhasebe ve denetim alanında yaşanan gelişmelerin sınırlı olduğu vurgulanarak standartlara tabi olan şirket sayısının listelendiği ve listelenmeyen şirketler ile karşılaştırıldığında bu sayının çok az olduğuna dikkat çekilmiştir. Ee, Türkiye Muhasebe e, Standartları Kurumu'nun da bir yandan personel ve idari kapasitesinin e, genişlediğini ya da büyütüldüğünü ve bunların olumlu karşılanan bir durum olmasını e, vurgu yaparken diğer taraftan denetime tabi olan şirket sayısının az olmasını ise olumsuz olarak vurgulanıyor raporda. iki bin sekiz yılında yayınlanan raporlarda ise muhasebe ve denetim alanındaki gelişmelerin sınırlı olduğu, ayrıca Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu'nun tarafından uluslararası standartlar açısından bazı yorumlar ve gözden geçirmeler yayınladığı belirtiliyor. iki bin dokuz yılındaki raporlara baktığımız zaman e, e, Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu'nun standartlar konusunda çalışmaya devam ettiğini, ayrıca S P K'nın hisseleri borsada işlem gören şirketler için A B mevzuatı uluslararası muhasebe ve mali raporlama standartlarına uygun olarak yıllık ve üçer aylık finansal raporlama yükümlülüğü getirmiştir. Özellikle günümüzde e, hisseleri borsada işlem gören e, şirketler finansal tablolarını üçer aylık olarak hazırlıyor zaten şu an günümüzde. İşte buna bakıldığı zaman bu Avrupa Birliği müktesebatına uyum sağlamak için yapılan gelişmelerden biri. Ve bu gelişmeler ise iki bin dokuz yılında S P K tarafından kabul edilerek uygulanmış ve iki bin dokuz yılından beri günümüzde de halen uygulanmakta. iki bin on yılında yayınlanan raporda ise e, S P K bağımsız denetim hakkında bir tebliğ yayınlıyor ve bağımsız denetim şirketlerinin lisansının sürekli iptali yaptırımını en az iki yıl e, iptal olarak değiştirmiştir. Şimdi bu e, kısım da önemli. Bağımsız denetim alanında özellikle önemli olur Sayın Hocam. iki bin on yılına kadar e, bağımsız denetim e, şirketler üzerinde S P K tarafından gerçekleştirilen kalite kontrol çalışmaları sonucunda Standartlara e, uymayan, genellikle bağımsız denetim sürecine uymayan bağımsız denetim şirketlerini lisansları iptal ediyordu ve bu süresiz şekilde iptal ediliyordu. Ama dikkat ederseniz bu iki bin on yılında yayınlanan S P K tarafından tebliğ ile e, bağımsız denetim şirketleri üzerindeki kalite kontrol çalışmaları sonucunda bağımsız denetim standartlarına uymayan bağımsız denetim şirketlerinin lisansı artık sadece süre olarak sınırlandırıp iki yıl iptal ediliyor. iki yıl sonra tekrar şirket değerlendirme sürecine alınıyor ve gerekli şartları sağlıyorsa e, tekrar lisansı aktif hale getirilebiliyor. Bağımsız denetim kuruluşları ile ilgili veri tabanı kamuya açılmış iki bin on yılında. S P K'nın kalite kontrollerini artırdığı, ayrıca S P K'nın bağımsız denetim alanında uluslararası kuruluşlarla işbirliğini artırmak amacıyla uluslararası denetim düzenleyicileri forumuna katıldığı da raporda belirtilmiş. iki bin on bir yılında yayınlanan raporda e, önemli bir rapor bu rapor. Çünkü bilindiği üzere şu an günümüzde de halen mevcut olan Türk Ticaret Kanunumuz Yeni Türk Ticaret Kanunu adı altında iki bin on bir yılında kabul edildi. Bu e, kanunun kabul edilmesi Avrupa Birliği tarafından olumlu karşılanan bir durum. Yeni kanunla anonim şirketler yıl sonu finansal tablolarını Türkiye muhasebe standartları ile uyumlu sunmak zorunluluğu getirilmiştir. Ayrıca Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu standartlar konusunda yorum ve revizyon işlemlerine devam etmiştir. KOBİ'lere yönelik eğitim materyalleri hazırlanmış ve KOBİ'ler için uluslararası finansal raporlama standartları konusunda eğitim verecek kişileri eğitmek amacıyla çalıştay düzenlenmiş iki bin on bir yılında. T M S K'nın yani Türkiye Muhasebe, Muhasebe Standartları Kurumu'nun yeni aldığı personellere ayrıca uzmanlık eğitimi vermiştir. iki bin on iki yılında yayınlanan raporda muhasebe ve denetim konusunda e, ilerlemelerin devam edildiği e, ve bu, bu alanda kırk tane yeni standartın kabul edildiği belirtilmekte. Aynı zamanda iki bin on iki yılında Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu kapatılarak bu görev artık K G K olarak günümüze kısaltılması olarak bilinen Kamu Gözetimi Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu kuruluyor. Ve bu kurumun kurulmasıyla daha önce kurulan Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu kapatılıyor. Yetkileri e, K G K'ya devrediliyor ve bu K G K'ya devredilmesiyle birlikte ilerleyen yıllardaki raporlara baktığımız zaman ilerlemenin hızı da adeta artıyor. Evet, iki bin on üç yılında yayınlanan raporda e, Türkiye'nin uluslararası finansal raporlama standartlarını kabul etmeye devam etmesi, ayrıca büyük sermayeli şirketlerin bağımsız denetçiler tarafından denetlendiği de raporda vurgulanmış. K G K'nın kurumsal kapasitesinin güçlendiği de raporda yer alan diğer bir tespittir. iki bin on dört yılında yayınlanan raporda Türkiye muhasebe alanına yönelik finansal raporlama ilişkin bir yasal çerçevenin olduğu, muhasebe ve finansal raporlama alanındaki standartların uluslararası standartlarla uyumlaştırılarak e, uyumlaştırmak üzere gerekli kabullere devam ettiği, K G K'nın kapasitesini güçlendirmeye devam ettiği yönünde tespitler yer almakta. Denetim alanında ise uluslararası denetim standartlarının kabul edildiği ve sermaye sınırının düşürülmesiyle bağımsız denetimin kapsamının genişlediği aynı zamanda iki bin on dört yılındaki raporda vurgulanmıştır. iki bin on beş yılındaki raporda ise Türkiye muhasebe ve finansal raporlama standartlarının uluslararası standartlarla uyumlaştırılması için gerekli çalışmaların devam ettiği, K G K'nın idari kapasitesini güçlendirdiği, denetim alanında ise bağımsız denetim faaliyetlerinin kapsamının bağımsız denetim şirketiyle denetçi sayısının arttığına dair tespitler yer aldığı e, vurgulanıyor. iki bin on altı yılında yayınlanan raporda muhasebe alanında Türkiye muhasebe ve finansal raporlama standartlarının uluslararası standartlar ile uyumlu hale getirilmesi için çalışmaların devam ettiği, K G K ve S P K'nın idari kapasitesini güçlendirdiği, denetim alanında ise bağımsız denetimin kapsamının genişlediği, bağımsız denetim şirketi ile bağımsız denetçi sayısının arttığı yönünde tespit yer almaktadır. iki bin on yedi yılında herhangi bir rapor yayınlanmamış ülkemizde. Direkt iki bin on sekize geçiyor e, raporlar. iki bin on sekiz yılında Türkiye'de muhasebe ve finansal raporlama ve denetim standartlarının uluslararası düzeyde olduğuna dair tespitler yer almıştır. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz yılından başlayan süreçte uluslararası raporlama, finansal raporlama ve denetim standartlarına uyum sağlama konusundaki en büyük e, gayret sarf edilmiş. Dikkat edersek ilk defa iki bin on sekiz yılında Avrupa Birliği'nin ilerleme raporlarında uluslararası düzeyde e, finansal raporlama standartları ve denetim standartlarının yer olduğu, e, uluslararası e, düzeyde olduğuna dair vurgu ilk kez iki bin on sekiz yılında yapılmış. Ayrıca bağımsız denetime tabi olmakla birlikte uluslararası finansal raporlama standartlarını uygulamayan büyük ve orta ölçekli işletmeler için çerçeve kuralları belirlenmek üzere iki bin on yedi yılının Temmuz ayında büyük ve orta boy işletmeler için finansal raporlama standartı hakkında tebliğ yayınlanmıştır. Farkındalık ve eğitim konusunda e, Kamu Gözetimi Kurumu ve S P K'nın yeni personel alımlarıyla kapasitelerini güçlendirdiğine dair tespitler raporlarda yer almıştır. E, iki bin on dokuz yılında yayınlanan raporda ise Türkiye'de muhasebe ve denetim alanında küçük ve mikro işletmeler için finansal raporlama standartlarının hazırlandığı ve henüz yayınlanmadığı, devlete yapılan ödemeler ve finansal olmayan bilgilerin uyum seviyesinin belirsiz olduğu, bağımsız denetimin kapsamının genişletilmesine yönelik çalışmaların devam ettiği, kamu yararına yönelik kuruluşların bağımsız denetimine yönelik özel şartları olduğu ancak bağımsız denetçi görevlendirmesinin gerekli olduğu, bağımsız denetim ve denetçiler için uluslararası standartlarla uyumlu ulusal etik e, standartlarının yayınlandığı, Avrupa Birliği müktesebatına uyum için daha fazla çaba gerektiğine dair tespitler yer almakta.
iki bin yirmi yılında yayınlanan raporda Türkiye muhasebe ve denetim alanında küçük ve mikro işletmelere yönelik finansal raporlama konusunda henüz müktesebat ile uyumun sağlanmadığı, devlete yapılan ödemeler ile finansal olmayan bilgilere, bilgilere belirsizliklerin mevcut olduğu, K A İK'ler yani kamu yararına, e, kamu yararına yönelik kuruluşlar için özel şartların var olduğu, bağımsız denetim faaliyetlerine yönelik bir soruşturma ve yaptırım sisteminin var olduğu, bağımsız denetçilerin etik kurallarına revizyon olarak revizyon yapıldığını ve müktesebata uyum sağlamak konusunda daha fazla çarp, çaba sarf edilmesi gerektiğine dair tespitler yer almakta. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de muhasebe ve denetim alanında küçük ve mikro işletmelere yönelik finansal raporlama konusunda henüz müktesebat ile uyumun sağlanmadığı. Devlete yapılan ödemeler ile finansal olmayan bilgilere belirsizliklerin, bilgilerde belirsizliklerin mevcut olduğu, K A İK'ler için özel şartların var olduğu, bağımsız denetim faaliyetlerine yönelik bir soruşturma ve yaptırımın sisteminin var olduğu, müktesebata uyum sağlama konusunda daha fazla çaba sarf edilmesine dair tespitler yer almaktadır. iki bin yirmi iki yılında yayınlanan raporda Türkiye'de muhasebe ve denetim alanında K G K tarafından büyük ve orta ölçekli işletmeler için yüksek enflasyonun var olduğu dönemler için finansal raporlama standartında değişiklikler yayınlanmış olup, ayrıca muhasebe için, muhasebeciler için Uluslararası Etik Standartlar Kurulu'na uygun olarak muhasebe meslek mensuplarından beklenen rol ve zihniyetin teşvik edilmesine yönelik kurallarda ve uluslararası güvence sözleşmeleri standartında değişiklikler yayınlanmıştır. Ayrıca raporda küçük ve mikro işletmelere yönelik finansal raporlama konusunda henüz müktesebat ile uyumun sağlanmadığı, devlete yapılan ödemeler ile finansal olmayan bilgilerde belirsizliklerin mevcut olduğu ve müktesebata uyum sağlama konusunda daha fazla çaba sarf edilmesi gerektiğine dair tespitler yer almaktadır. En son iki bin yirmi üç yılında yayınlanan raporda ise Türkiye'de muhasebe ve denetim alanında bağımsız denetimden muaf olma eşiklerinin düşürülmesi, K G K tarafından küçük ve mikro işletmeler için finansal raporlama standartlarının yayınlanması, K G K tarafından uluslararası etik standartlarında değişikliklerin olması sebebiyle profesyonel muhasebeciler için, bağımsız denetçiler için e, etik kurallarına yönelik standartlarının güncellenmesi, devlete yapılan ödemeler ve finansal olmayan bilgilerdeki belirsizliklerin halen mevcut olması, S P K, S P K tarafından borsaya kote olan şirketler için şeffaflık gerekliliklerine yönelik A B müktesebatına uyum sağlamak üzere uygulama kuralları yayınlandı. Şeffaflık ve hamiline yazılı hisse senetleri sahiplerinin kimlik bilgilerinin elde edilmesi amacıyla Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklikler, değişiklikler yapıldığına dair tespitler yer almaktadır. Bu açıklamalar hocam kısaca özetlersek iki bin on bir ve iki bin on iki yılına kadar özellikle Türkiye Avrupa Birliği'nde sürecinde müktesebata uyum sağlamak konusunda e, ilk başta e, finansal raporlama ve denetim standartlarını uluslararası düzeye getirmek için e, Türkiye Muhasebe Standartları Kurumu kuruluyor. Ve bu yönde çalışmalar devam ederken iki bin on birde yeni Türk Ticaret Kanunu'nun kabul edilmesi, akabinde iki bin on iki yılında Kamu Gözetimi e, Kurumu'nun kurulmasıyla e, çalışmalara devam ediliyor. iki bin on sekiz yılında standartlar ilk kez Avrupa Birliği'ne incelendiği zaman raporlarda uluslararası düzeyde kabul ediliyor. Ama e, her ne kadar biz e, ülke olarak e, mevcut bir Avrupa Birliği müktesebatına uyum sağlama konusunda hızımızın düşük olduğu aslında görülüyor. Her ne kadar bu e, standartlara uyum sağlama konusunda çaba harcarsak, harcam, harcarken diğer taraftan da Avrupa Birliği kendi içerisinde sürekli bu standartlarda e, güncelleme yapması sebebiyle bir türlü bu yüzde yüz uyumun sağlanmadığı raporlarda gözlemlemektedir hocam. Benim kısaca anlatacaklarım bu kadar hocam.
Teşekkür ediyoruz İlyas Hocam. İlyas Hocamıza değerli sunumlarından dolayı tekrardan teşekkür ediyoruz. İlyas Hocam özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde ulaşım, haberleşme ve bilgi iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmelerle birlikte ortaya çıkan küreselleşmenin Türkiye'de muhasebe ve denetim alanında yarattığı etkileri ve bu etkileri de Avrupa Birliği'nin uluslararası muhasebe standartları perspektifinden nasıl değerlendirildiğini ve bu uluslararası muhasebe standartlarına Türkiye'nin uyum sağlayabilmesi için neleri yapması gerektiği hakkında vermiş olduğu önemli bilgilerle bizi aydınlatmış oldu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Konuyla ilgili, sunumla ilgili soruları olan hocalarımız var ise İlyas hocamıza yöneltebilir. Yoksa da diğer sunumumuza geçebiliriz.